Merhabalar onuncu sınıf arkadaşlarım, kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. altıncı temanın gramer konusunu beraber çalışmak istiyoruz. Şimdi bu videoda e, kitabınız ne olursa olsun fark etmez. altıncı temanın gramer konusu e, her iki kitapta da aynıdır. Eğer Count Me In kitabıysa bu videoyu sadece ekrandan takip edebilirsiniz. Ama eğer kitabınız e, Gizem Yayınları'nın kitabıysa, e, onuncu sınıfın İngilizce kitabı Gizem Yayınları'nın kitabıysa e, sayfa kaçta bakalım? Sayfa yüz kırk sekizde, sayfa yüz kırk sekizde e, bu sayfayı açabilirsiniz ve ekrandan takip ederek kitabınıza da aynı zamanda bakabilirsiniz. Ayrıca eğer hani e, bu videonun başında da söyleyeyim, sesten dolayı, ses kalitesinden dolayı e, biraz hasta olduğum için kusuruma bakmayın. E, ama bu halde dersiniz aksamasın diye ben bu videoyu çektim. Umarım e, rahatsız etmez sizi. Giving advice, yani tavsiye vermek, bu altıncı temanın temel gramer konusudur. Bakalım neler yap- yazmış. We can give advice with should, shouldn't. Should ve shouldn't kelimeleriyle tavsiye verebiliriz. Biliyorsunuz should ve shouldn't e, bir nevi hani şöyle anlamda Türkçe'de şunu yapmalısın veya yapmamalısın. Ama çok e, baskısı yok. Yani mesela must gibi, have to gibi baskıcı bir kelime değil, tavsiye anlamındadır. Yani yapamayabilirsin ama yapman daha iyi anlamında. Örneklere bakalım. You should drink milk every day. Her gün süt içmelisin. You should learn English very well if you want to work abroad. Yurt dışında çalışmak istiyorsan eğer İngilizceyi çok iyi öğrenmelisin. Bakın hepsinde bu yapmalısın anlamı var. Tabii ki olumlu cümlelerde. We should be respectful to each other. Birbirimize saygılı olmalıyız. You shouldn't tell lies. Yalan söylememelisin. Bak burada olumsuz cümle ve yapmamalısın anlamında kullanıyor. You should be honest. Dürüst olmalısın. You shouldn't eat fast food. Ee, hazır yemek yemek yememelisin. You shouldn't smoke if you want to be healthy. Sağlıklı olmak istiyorsan sigara içmemelisin.
Should I see a dentist? Bu da soru ha şekli var. E, dişçi dişçiye görüm e, dişçiyi görmeli miyim? Görmek derken burada hani dişçiye gitmek. What should I do? Ne yapmam gerek? What should I, who should I talk to? Kime, kiminle konuşmam gerek? Burada da soru hallerini gördünüz. Different ways to ask for advice. Şimdi tavsiye iki temelden bakalım. Birisi tavsiye istemek, birisi tavsiye vermek. İki konuyu ayrı ayrı işlemiş burada. Burada tavsiye istemenin, burada şimdi okuyacağımız konuda tavsiye istemenin farklı yollarını size öğretiyor. Could you give me some advice about my stomachache? Mide ağrımla ilgili bana biraz tavsiye verebilir misin? Ki genelde bizlere <laughs> sorduğunda ilk vereceğimiz tavsiye nane limon içmemiz. Do you know any tips on how to get better at French? Tip ipucu demek. Farklı anlamları var. Örneğin sadece uç anlamına da gelir, ipucu anlamına da gelir. Ondan sonra restoranda falan bunu kullandığımızda bahşiş anlamına gelir. Garsona falan verdiğimiz bahşiş. Burada ipucu diyor ki e, Fransızca'da daha iyi olmak için e, ipuçların ipuçları biliyor musun? Bakın bu bir tavsiye istiyor. Hani ne yapsam daha iyi olurum Fransızca'da gibi. What do you advise me about my financial problems? Finansal problemlerimle ilgili bana ne tavsiye edersin? Şimdi deminden advice diye okuyorum. Burada advise dedim. Daha dikkatli olan öğrenciler bunu anlamıştır. Neden? Advice C ile yazılıyorsa isimdir, tavsiye. Advise S ile yazılıyorsa Z telaffuz ediliyor ve fiildir. Buna da bu küçük ayrıntıya da dikkat edelim. Burada fiil gibi gelmiş. Yani şunu da söyleyeyim. Bu cümlede bakın gördüğünüz gibi ille de içinde advice veya advise kelimesinin bulunması şart değil. Anlam bunu gösteriyorsa zaten tavsiye istemiştir. What would you advise me to do? Ne yapmamı tavsiye edersin? What do you think I should do? Sence ne yapmalıyım?
Şimdi different ways to give advice. Tavsiye vermenin farklı yollarını. Bunlarda da bakalım hepsinde ille de mesela şu kelime olmalı mı, bu kelime olmalı mı? Değil. Mesela should kelimesi her zaman olmalı diye bir kural yok. Should yerine should'un anlamını taşıyan, taşıyan ayrı anla, aynı anlama sahip olan ought to gibi kelimeler de olabilir. Had better, hani şunu yaparsan daha iyi olur gibi falan. Bakalım. I think you should talk to a psychologist. Bence bir psikologla konuşmalısın. I think burada bence anlamına geldi. You ought to sleep for at least eight hours every night. En az her gece sekiz saat uyumalısın. You ought not to waste your time on computer games. Zamanını bilgisayar oyunlarıyla harcamamalısın. Waste, hani harcamak değil de heder etmek, itlaf etmek, boşa harcamak anlamını taşıyor. Ought not to, yapmamalısın anlamına geliyor. Ought to, yapmalısın anlamına geliyor. Buna da dikkat edelim olumlu ve olumsuz hallerine. You had better take this medicine twice a day. Otherwise you will get worse. Medicine ilaç, diyor ki bu ilacı günde iki defa alman daha iyidir. Yoksa, otherwise yoksa demek. Yoksa daha kötüleşirsin. Get worse kötüleşmek demek. Worse daha da kötü anlamına geliyor. O yüzden daha kelimesini kullandım. You'd better, buradaki the had better'ın kısaltılmış hali. O yapıya ait. You'd better not eat so much chocolate. Çok çikolata yeme, yemezsen iyi olur. It's a good idea to stop drinking Coke. Kola içmeyi bırakmak iyi bir fikirdir. Why don't you consult an accountant? Consult danışmak demek. Diyor ki neden bir muhasebeciyle muhasebeciye danışmıyorsun? What about joining a gym? Gym spor salonu. Diyor ki bir spor salonuna katılmaya ne dersin? What about hani ne dersin anlamına geliyor. Türkçe'de o anlamı taşıyor. How about da öyle. How about doing some exercise before you go to bed? Yatağa gitmeden önce, yatağa geçmeden önce biraz egzersiz yapmaya ne dersin? If I were you, senin yerine olsaydım, biliyorsunuz bu I'dan sonra was kullanır normalde ama şart cümlelerinde Ve wish cümlelerinde de inşallah on birinci sınıfta da göreceksiniz. I'dan sonra were kullanıyor. If I were you, I would tell him the truth as soon as possible. Senin yerinde olsaydım ona mümkün olan en çabuk zamanda gerçeği söylerdim. Arkadaşlar, bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan değil, sosyal medya adreslerimizi görüyorsunuz. Bunlardan bana ulaşın ve sorunuzu sorun. Yorumlara yazdığınızda her yorumun bildirisi bana gelmiyor. Çok geç görebilirim, görmeyebilirim, aylar sonra görebilirim. Ama örneğin Instagram'la bana yazdığınızda aynı gün size dönüş yaparım. Adresimizleri görüyorsunuz. İngilizce Kralı sayfamız. Onun haricinde takip etmeniz benim için çok büyük bir destek olur. Çok mutlu edersiniz beni. Bu videonun açıklama kısmına bakın. Sizin için yararlı linkler var. Kitabınız hangisi ise o kitaba ait oynatma listesi linki var. O, kita-, o linkin içinde kitabınızın hani diğer kitapsa ders anlatım videoları, bu kitapsa workbook çözümleri ve gramerler falan, bu hepsini göreceksiniz. Sınav örneğinin linkleri var. Hani birinci dönem sınavlarına ait, ikinci dönem sınavlarına, birinci ve ikinci sınava ait. Yani sizin için çok yararlı linkler var. Mutlaka açıklamasındaki, videonun açıklamasındaki kısmı okuyun. Linklere orada bakın. Çok işinize yarayacak. Eğer ilk defa bu videoyla, yani benim kanalıma e, denk gelmişseniz bu videoyla e, tüm hemen hemen ünitelerin konularını sizler için anlatıyorum. Onları da görebilirsiniz. Şimdi burada soru var. Diyor ki work in pairs, çift olarak çalışın. Read the situations below. Aşağıdaki durumları okuyunuz. Use different ways of asking for and giving advice to complete the dialogues. Diyalogları tamamlamak için e, tavsiye almanın ve tavsiye vermenin farklı yollarını kullanın. Then act out to act out your dialogue. Sonra diyaloglarınızı uygula, uygulamak derken A ve B rolünü alarak birbirinizle konuşun. Bu cevaplar tek mümkün olan doğru cevap değil. Çok farklı cevaplar da olabilir her birisi için. Bir de bunları öğretmen kitabından, kitabının cevaplarından yazdım. O yüzden direkt bunları söylerseniz öğretmeniniz anlayabilir. Bunu da hatırlatmak isterim. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Neden bunları yazdım? Her soru nasıl, hangi yollarla mesela tamamlanabilir diyalogları, onu görmenizi istedim. Cevaplardan hedefim budur. Bir numarada diyor ki you are very tired, çok yorgunsun, but you have to finish your English project today. Ama bugün İngilizce projeni bitirmen gerekiyor. Buna göre A ve B kişilerinin arasında bir tavsiye alma ve tavsiye verme e, diyaloğu olacak. Bakın A ve B'de şöyle I'm ve yeşil olan A ve B'ye dikkat edin. Çünkü burada siyahla verilen yerlere ben uymadım.
I'm very tired but I have to finish my English project today. What should I do? Diyor ki çok yorgunum ama İngilizce projemi bugün bitirmem gerekiyor. Ne yapmalıyım? Cevap veriyor. You should drink some coffee and you should take frequent breaks. Biraz kahve içmelisin ve sıklıkla break, hani teneffüsler vermelisin. If you try hard, I'm sure you will finish it today. Sıkı çalışırsan eminim bugün bitirirsin. İki numaradaki durum şöyledir senaryomuz. It's your best friend's birthday next Tuesday, but you don't know what gift to buy for him or her. Diyor ki e, gelecek salı en iyi arkadaşınızın doğum günüdür ama ona, hani him erkekse kız, e, her da kız ise ne hediye alacağınızı bilmiyorsunuz. Şöyle diyalog olabilir. It's my best friend's birthday next Tuesday, but I don't know what to buy him, her as a gift. Could you give me some advice about it? Hani gift bölümüne kadar biliyorsunuz. Yukarıdaki senin en iyi arkadaşının doğum gününü benim en iyi arkadaşımın doğum gününe çevirmiş. Gelecek salıdır, ona ne hediye alma gerektiğini bilmiyorum. Bana biraz bunun hakkında tavsiye verebilir misin? Sure, tabii ki. If I were you, eğer yerinde olsaydım, I would think about his or her interests. Onun ilgi alanlarıyla ilgili düşünürdüm. In this way, you can come up with different ideas for nice gifts. Bu şekilde e, iyi hediyeler için farklı fikirlere ulaşabilirsin. Üçüncü senaryo diyor ki you get angry very quickly and suddenly. Çok hızlı ve aniden sinirleniyorsun. This causes some problems. Bu bazı sorunlara neden oluyor. Senaryomuz şöyledir. A diyor ki I get angry very quickly and suddenly. Ani ve hızlı sinirleniyorum. This causes some problems. Bu bazı problemlere yol açıyor. What would you advise me to control my anger? Bana e, sinirimi kontrol etmek için ne tavsiye edersin? B diyor ki why don't you talk to a psychologist? Neden bir psikoloğa danışmıyorsun? Neden bir psikologla konuşmuyorsun? I believe he or she can teach you some good techniques to solve your problem. Eminim sana e, o sana e, problemini çözmek için bazı iyi teknikler öğretecektir. Neden he, she kullandık? Çünkü psikoloğun kadın veya erkek olduğunu bilmiyoruz. Ona göre he ve she.
Dördüncü senaryo, you don't know how to protect yourself during an earthquake. Bir deprem anında kendini nasıl koruyacağını bilmiyorsun. Diyalogumuz şöyledir. I don't know how to protect myself during an earthquake. Bir deprem anında kendimi nasıl koruyacağımı bilmiyorum. What do you advise me about it? Bunun hakkında bana ne tavsiye verirsin? Ne tavsiye edersin? You ought to drop down onto your hands and knees next to a strong piece of furniture. Diyor ki güçlü duran bir eşyanın yanında, furniture ev eşyası mesela, e, ellerine ve dizlerine doğru düşmelisin. Türkçesini çok güzel belki söylemedim ama ne demek istediğimi anladınız, o deprem pozisyonları falan. It's a good idea to cover your head and neck with both arms. İki kolunla kafanı ve boynunu korumak veya cover, örtmek güzel bir fikirdir. Beşinci ve son senaryomuzda you'd like to improve your mental health. E, zihinsel sağlığını genişletmek istiyorsun. İstersin, genişletmeyi seversin. Senaryomuz şöyledir. Senaryoya geçmeden önce bu videoyu beğendiyseniz bana bir buna bir like atmanız benim için büyük destek olur. Daha çok kişi bu videoyu görür ve gerçekten emeklerimin de azıcık karşılığını görmüş olurum. Senaryo şu şekilde olacak. I'd like to improve my mental health. Do you know any tips on how to improve it? Ee, mental sağlığımı genişletmek isterim. Bunu geliştirmek için bazı ipuçları biliyor musun? Cevap veriyor. How about setting yourself realistic goals? Kendine gerçekçi hedefler kurmaya ne dersin? And you should avoid alcohol and other drugs. Alkol ve diğer e, drug. Hani drugs burada ilaç değil, uyuşturucu anlamında. Uyuşturuculardan uzak olmalısın, uzak durmalısın. Avoid, bir şeyden uzak durmak. You'd better learn how to deal with stress. Stresle baş etmeyi öğrenmen daha iyidir. It's also a good idea to do puzzles in your free time. Boş zamanlarında puzzle yapmakta. Puzzle yapmak hem yapboz yapmak olabilir hem bulmaca çizmek olabilir. İkisi, ikisi için de e, bulmaca çözmek pardon. İkisi için de puzzle kelimesini kullanırız. Do a puzzle. E, boş zamanlarında bunu yapmam da güzel, iyi bir fikirdir. Videomuz burada bitiyor. Hepinize e, başarılar diliyorum. Sağlığınıza çok dikkat edin. İyi bakın kendinize. İnşallah yedinci temanın e, gramer anlatımıyla tekrar beraber oluruz. Hoşça kalın.